Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte Age of History 2 oynuyoruz. Irak serisi 2. Dünya Savaşı'nda geçtiğimiz bölümde neler yapmıştık? İsterseniz bir özet geçeyim. İran'a son dakikalarda savaş yapmıştık. Onun dışında biraz yatırımlar, güçlenmeler, işte öyle şeyler yapmıştık. Bu bölümde de kendimize bir ittifak yeri arayacağız. Ve biraz savaş yapıp yine yatırım yapacağız. Ama öncelikle lütfen videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Haydi şimdi videoya geçelim. Şu anda Türkiye ve Sovyetlerle ilişki geliştiriyoruz. Ben büyük ihtimalle Sovyetler Birliği ile dost olacağımızı düşünüyorum. Yani ittifak olacağımızı düşünüyorum. Çünkü demeyeyim daha doğrusu biz de eğer komünizm yolunu seçersek onlarla büyük ihtimalle ilişkilerimiz gelişir. Ayrıca biliyorsunuz ki Irak İngiltere'den bağımsızlığını ilan etti. Yani biz şu anda bir nevi düşmanız Fransa ile İngilizlere. Gerçek hayattan bahsediyorum. O yüzden onlarla bir de ittifak olmamız bayağı bir zor. O yüzden biz en iyisi Sovyetleri alacağız. Çünkü yakınımızda hem de çok güçlü. Dünya üçüncüsü, tamam. Fransa dünya birincisi, Birleşik Krallık ikincisi olabilir ama bu devir döner. O yüzden biz hemen ittifak girişimlerine başlayalım. Şöyle saldırmazlık paktı. Sonra başka ne? Armağan gönderelim biraz. Şöyle 1400 gönderelim. Tamam. Şimdi sadece birkaç tur bekleyeceğiz. Bakın 26. Hatta yapabilirsek Almanya, Nazi Almanyası, Sovyetler Birliği ve Irak üçlüsü kurmaya çalışacağız. O zaman kat be kat güçlü oluruz. Çok güçlü oluruz. O yüzden hadi lütfen biraz daha hızlanalım. Eğer ittifak olursak komünizm yolunu seçeceğiz. Olmazsak seçmeyeceğiz. Niye değiştirelim boşu boşuna? Hala ittifaklık teklif ediyoruz ama kabul etmiyor. O zaman ne yapacağız? Bir savaş bekleyeceğiz. Şu anda kimlerle düşman? Polonya ile bir savaşa girmesini bekleyeceğiz. Mesela şöyle biz de bir hakaret edelim. Belki bir yararı olur. Nazi Almanyası ile ilişkimiz de kötüymüş aslında. O zaman biz önce bir fetih yapmayı düşünelim.
Suudi Arabistan 40. Dünya 30.sü, biz 28.yiz. Çok güzel. 44.000 ekonomi, 51.000 ekonomi, 0,54 teknoloji, 0,49 teknoloji, 674, 761 bin. Şu anda çok iyi öndeyiz. O zaman ordu basımına geçelim. Ve Suudi Arabistan'la mı ittifak olsak lan? Acaba bir Arap ittifakı. Ama çok güçsüz oluruz, boşver. Şimdi biz bu bölgeye sıkışıp kalmak istemiyoruz. O yüzden Balkanlardan bir fetih yapmayı düşünüyorum ve Arnavutluğu kestirdim gözüme. Önce şöyle bir dur, normal isteyelim. Bize bir geçiş izni ver. Şimdi hem Türkiye'den hem de şeyden almalıyız. Askeri erişim için sor. İnşallah kabul edersin. Altın verelim. Altın. Bence bu kadar yeterli. 22.000 lira yani. Tamam, çok güzel, kabul etti. Hemen tüm ordularımızı oraya gönderelim. Şuradan basalım biraz daha. Bas bas. 4000 ordu çıktı. Çok hazine bitti bile. Tamam. Bu yeterli. Şimdi Tekirdağ sınırına dayıyoruz bu ordularımızı. Hazır şey yapmışken Yunanlılardan da bir geçiş izni alalım. Türklerle 6 tur sonra ilişki geliştirmemiz bitiyormuş. Tamam. Çok da önemli bir şey. Yani önemli bir şey de. 6 tur mu ya? Azmış. Neyse. Hemen yaklaşık kaç tur sürer bu? Hızlıca olsun lütfen. O sırada sizin de savaşta olup olmadığınızı görelim Sovyetler Birliği. Evet, ilişki geliştirme bitti. Türkiye'ye bulaşamayız bu arada. Baya 14. Dünya 14.sü, 13.sü. Adamlar sürekli yer değiştiriyor. Şimdi sırada Yunanlılardan askeri erişim zamanı. Direkt ticaret talep edeceğim. Askeri erişim. 2000 altına bence verirsin. Vermedi. 7000 altına. Hadi. Şu anda benim Avrupa'dan toprak almam lazım. Kendi topraklarım çok değersiz. Kabul etti mi? Etmiş. Adam ol. Neyse, çok da şey yapmayalım adamlar.
Dünya 35. aslında istesek bunları da biraz zorlasak alırmışız da neyse. Arnavutluğa şu anda 3 Ağustos 1946 tarihinde savaş ilan ediyorum. Ve amacımız Arnavutluğu düşürmek, tamamen olmasa bile vasal almak, tamamen düşürmezsek. Dur şuraya biraz fazla gönderelim. Hadi bakalım. Çok güzel saldırılarla ilerliyoruz ama oraya ordu yetmedi. Şöyle 1000 ordu buraya. 989, 623, tamam. Çok güzel, çok güzel. Hadi be. Lütfen saldıralım ama. Al işte yayılıyor şimdi. Ne yapacağız biz? Şöyle. 40. Tamam mı? Şuraya da gönderelim. Hadi lütfen. Hayır, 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 hayır. Şuradan hemen ordu basalım. Tamam, oradakiler kaybetsin, bir şey olmaz. Kaç turluk askeri erişim var? 13 tur mu? Dur, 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 dur. Hemen biz size yeni bir askeri erişim teklif edelim. 9000 altın. Hadi lütfen. Kabul etti. Yenilendi mi? 39 tur. Tur tamam. Şu an sıkıntı yok. Bir dakika, Sovyetler bizle ilişki mi geliştiriyor? Neyse. Şu anda savaştayız, o yüzden ittifak da talep edemiyoruz. Çok sıkışık bir durumdayız. Bu arada Yunancıklarla 23 tur daha çok varmış, tamam. Gelsem artık ordumuz geldi. Geldi, geldi, geldi. Hadi. Çok hafife aldık adamları. Bir dakika, kaç tur hakkımız var şu an seninle? Dur. 17 tur daha çokmuş, tamam. Oo, şu anda bir dakika, İtalyanlar da bir savaşta, ona bir bakabilir miyim ben? Nazi Almanyası'yla ve Avusturya'yla savaşta. Hatta Suudi Arabistan'la da savaşta. Daha demin bunlar ittifaktı. Keşke biz de bir şeyler alabilseydik bu savaştan. Ama iyi direniyorlar. İyi ki saldırmamışız.
Orduya çağır. Kimse yok. Neyse. Tekrar geldik. Tekrar saldırıyoruz. 1600 orduyla karşıladılar bu sefer. Ben en iyisi vasal almak için kaç puan gerekiyor vasal? 8. Tamam. Hemen 480 de buraya. Eyvah. Dur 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 dur, tamam. Tüm her şeyimiz bitti. Paramız filan. Ver bize şu toprağı. Çok güzel. Şu anda Avrupa'da üs aldık. Bir sonraki savaşta da şey yapacağız. Bu savaşta biraz şey yapamadık. Çünkü arada çok mesafe var. İngilizlerden askeri erişim alsak bile denizden saldıracağımız için çok sıkıntıya girerdik. O yüzden şimdilik bu iyi böyle. Bu arada Rusların da girdiği bir savaş var mı artık? Lütfen olsun. Of, bir dakika. Savunma paktı kur desek. Kabul eder misiniz? Kabul etti. Çok güzel. Şu anda ilişkimiz daha da iyileşti. Hadi bir de ittifak olsak. Türklerle ittifak kurmayı deneyelim. Adamlar dünya ikincisi, bir şekilde onların birisiyle savaşması lazım. Aslında gel. Şöyle çok güçsüz bir devlet bulalım, dur. Sıralama. İran değil. Andorra. Andorra neredeydi? Dur hatırlıyorum. Şurada bir yerde. Oo, ne olmuş oğlum dünyaya? Fransa, Britanya, İngiltere. Diyelim ki gel Sovyetler, sana altın ama öyle az bir şey değil bak. 34.000 altına karşılık. Hadi Monaco olsun, Monaco. Sıcak denizlere biraz inmiş olursun ha. 34.000 altın verdik, herhalde kabul edersin. Biz de savaş ilan edelim. Tabii ki de onlara kaptırmayacağız. Monaco da bizim olacak diyecektim de bizim burada şeyimiz yok. Asker basacak gücümüz. Şuraya bir korumak için koyalım. Şu anda Ruslara 34.000 TL ile şey yapıyormuşuz gibi olduk ve 70 artı 70 ilişki. Süper. Süper. Aha, geçiş izni bitiyor. Bitti. Sırada Türkiye var. Türkiye ile de birazdan biter. 12 tur varmış. Aslında Bulgarlara yetmeyebilir ama.
İtalyanlar bitiyor. Evet. Kaç yıldır sürüyormuş savaş, ona da bir bakalım da. Savaşınız kaç yıldır sürüyor? 3 yıl 4 ay 28 gün. Bu arada hazinemiz 100 bini gördü arkadaşlar. Bence bu kutlanacak bir şey. Yani 100 bin altını gördü hazinemiz. Kurulduğu zaman, yani oyuna başladığımızdan beri ilk kez. Hadi artık Rusya bir ordu gönder bir. Bir dakika, ben şu savaştan çekilmek istiyorum. Barışır mısın benimle? Zaten Sovyetlerle savaştasın. Çok güzel, barıştık. Şimdi sıra Sovyetlerle takım olmadı. İnşallah kabul ederler. İttifak teklif et. Kabul etmiyorlar. Hadi. Bir dakika, biz az önce ilişki geliştire bastık herhalde, değil mi? 34 tur.
Kabul eder mi ki? Bir bakalım. Bir teklif hala aynı. Aslında 15 dakikaya yaklaşmış. O zaman arkadaşlar yavaştan bitirelim. Bu bölümde ne yaptık? Arnavutluk'la savaştık. Biraz zor bir savaş oldu. Sınırdaş olmadığımız için. Ve Rusya'yla, yani Sovyetler Birliği'yle ittifak olmaya çalıştık. Biraz zor oldu. Hala başarabilmiş değiliz ama başaracağız. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.